Bırak artık sürme. Geçmiyor işte.
Elimizden geleni yapıyoruz sultanım. Görüyorsunuz.
İzahat beklemiyorum sizden. Şifa bekliyorum, şifa.
Sakin ol Mihrimah.
Validem canım yanıyor. Koskoca Osmanlı'da tek bir hekim bile yok derdime derman olacak. Sürdükleri merhemler yaramı daha beter azdırıyor.
Üzülme. Derdi veren Rabbim dermanını da verir.
Sultanımızın vaziyeti nasıl?
Ne denediysek işe yaramadı paşam. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Hürrem Sultanım. Niye kapattınız böyle?
Perdenin arkasından muayene edeceksin.
Sinyor Pedro, kızımın derdine şifa bulun. Sonra ne dilerseniz dileyin benden.
Sultanım, evvela azat edilmek isterim. Sonra... İyi de böyle hiçbir şey görünmüyor ki. Tüller mani oluyor. Kaldırılması lazım.
Olmaz öyle şey.
Rüstem Paşa, rahat bırakalım da hekim ne lazımsa yapsın.
Sultanım,
Rüstem Paşa,
açın. Hadi. Dokunmak yok. Acele et hadi.
Acıyor mu sultanım?
Acıyor.
neymiş bu illet?
Bir tahminim var sultanım. Ancak emin olmam gerek.
Kalk.
Kendi icadım olan merhemler getireceğim. Yalnız bizzat benim tatbik ve tetkik etmem lazım.
Bizzat tatbik edemezsin. Verirsin hekim hatunlara, onlar tatbik ederler.
Sultanım, eğer kararında tatbik edilmezse hiçbir manası olmaz. Bunu benden başka bilen yok ne yazık ki.
Rüstem. Madem iyileşmem için tek çıkar yol bu, kabul. Her gün gelecek.